Alıyorum. Gel, gel bir daha gel. Çok iyi basar. Herkes burada, gel koş. Koş yine aynı yerde dal. <laughs>
Lan orospu çocukları. Tarıyor beni ananı sikeyim. C N S çekti.
Hepsi bir arabada toplandılar. Gel gel vur bizi. <laughs> Kaçıyorlar.
Amına koydum.
<laughs> Kovalıyorlar.
Orospu çocukları ya.
<laughs>
Orospu çocukları ya.
Ko gel bir daha gel. Gel koş bas.
Lan anasını siktiğimin evlatları. Uf.
Emre öldü mü?
Emre ilk önce Emre'yi geberdim. İlk sağlam girdiğim Emre'ymiş kanka.
<laughs>
Kavga etmeyin lan orospu çocukları, kavga etmeyin. Ananı sikerim üstüne. <laughs> Dur dur David'le dur. Lan orospu çocuklar kavga etmeye utanmıyorsunuz mu?
Gir.
Orospu çocuğu. <laughs>
Gir bir tane gel, gir bir tane gel, gir.
Geliyorum geliyorum. <laughs> Ananı sikim araba çalışmıyor Emre.
<laughs> Hayır, bozmuşsun arabayı. Gel beni canlandır bari.
Bir zahmet bozulsun amına.
Of, gel beni canlandır.
Dur polis arabasını orada bırakmış. Kilitledik mi arabayı?
<laughs> Mami koş. Bana iyi girdin ya Mami.
Arabayı kilitledim dur. <coughs> Dur roleplay yapacağım, arka taraftan geleceğim dur.
Var ya efsane girdi var ya.
Kes sesini.
Uf.
Kanka nasıl Emre'ye ilk girişim var ya, ananı sikeyim mükemmel diyor.
Var ya Emre köşeye böyle kafası sıkıştı patladı amına.
<laughs> Emre var ya şu an direkt Allah katına gönderdim, uçurdum Emre'yi amına koyayım.
Sen niye bana doğru geliyorsun aptal?
Bana benim, bana benim, benim o, benim o, benim o.
<laughs> Benim o, benim o. Öldürme beni.
Baktım araba üzerime geliyor.
Emre, Emre doğru sana ne sağlam girdim la.
Oğlum araba üzerime doğru üç yüz kilometreyle geliyor.
Ben de, ben de diyor içimden diyorum, Allah Allah Emre değil mi ya diyor oğlum. Baktım Emre ama.
Kanka Emre bir girdim tamam mı?
Gel beni al gel.
Ayıkmadılar beni dur. Neredesin?
Dövüyorlar birbirlerini, ha buradayım karşıda. Tam karşı, tam karşı.
Neredesin? Dur dur vurma vurma.
Gel gel gel. Adam şey dedi böyle.
Emre polis arabasında lan Emre.
Şş, şş, ne dedi biliyor musun adam?
Dur dur nerede?
Şş, şey dedi bana.
Nerede dur.
Lan harbiden geliyor dedi adam. Onun ekran kaydını al. Aa alırım dur lan.
Aldın mı? Adam buradaki adam bile diz çökmüş. Öyle vurmuşum amına koyayım Emre ya.
Almışım. <laughs>
Emre şu git şuradan siktir git tedavi ol.
Dur. Aldı mı?
Emre tedavi ol.
<laughs>
Dur dur şunları bir sorayım.
Emre tedavi ol git amına.
Kanka ne oldu la burada? Aa, polis arabası var. Gideyim de şuna bakayım bakayım ne olmuş.
Oğlum şu anda envanteri kullanamazsın diyor.
Kanki ne oldu la? Polis arabası falan var.
Ha.
Reis. Şşş.
Ama dur şu adama sorsam yeridir. Reis selamünaleyküm.